Beyefendi hayırlı günler.
Biz şöyle gidiyoruz ya, sanki gene bundan yiyoruz ya. Bizim başka kötü bir niyetimiz yoktur.
Sayın Müdürüm şehir dışında şehir Şehir dışına değil, arabası
Değil, olsun. Buraya alır, araba bakan buraya alır.
O televizyonlarda biz de kamunun insanlarıyız. Biz de şey değiliz.
Da temsilci seçin öyle çıkın. Bu kadar insan nereye
Hepimiz ayrı ayrı bir temsil.
Temsilci seçin çıkın yukarı.
Fabrikalarımızın kapanmasıyla kuruma bağlı diğer fabrikaların kapanarak fabrikalarla birleştirilmesinin yolu açılacaktır. Bu durum bölge halkını ve Rize'nin tek geçim kaynağı olan çay üzerine kurulu işçi iş istihdamını çökerek işsizliğin azalması, bölge halkı fakirliğe itilerek veya göç vermeye zorlanmaya teşvik edilmesine sebebiyet verecektir.
Şimdi biraz geri doğru
Ispartalı bu memlekete 40 fabrika yaptı. Rizeli çalıştıramıyor. Bu Rizeli'nin ayıbıdır.
Yok yok.
Duysunlar, anlasınlar.
Şuraya bir
Onlara verdiğim oyları acıyorum. Ben hem ağlarım, hem akşam uykumu hem ağlarım, hem sabah kalkarım, çocuklarıma nereden ne vereceğim? Özel sektörlere soktular bizi. İçi başbakanım iyice iyi duysun laflarımı.
Başbakanın memleketinde bu olamaz. Başbakanın memleketinde bu olamaz.
Hayır. 5 dakika biz hep adamlara bak, paket atıyoruz. İnsan evladı insanız, paket atıyoruz.
Tamam, yol açalım, yol açalım.
Fabrikası Olacak.
Tamam, haydi geri çek.
Yavrum benim yavrum askerden gelmiş. Her şeye ihtiyacım var. Yalnızlık etmeyin bize. Etmeyin bize paşam, etmeyin. Vallahi ağlamam.
Çıkalım.
Ben de seni çok.